Camcıya gidiyoruz. Şey mi? Salıncak mı? Gevşek ya. O değil var ya, restorasyondan sonra ilk defa biniyorum.
Aynen.
Sürekli itiyorduk gidiyi. Aman abi sert kalkma. <laughs>
Kalkamam lazım.
Kalksan sen de gider herhalde bagaja. Abi gözünü seveyim, cam cam cam. Arka camımız takıldı. Şöyle göstereyim. Bilerek orijinal camı taktık, rezistansız olduğu için. Ön cam montajı da şurada yapılıyor. Gölgeli.
Büyük mü geliyor?
Ne yapan lan? <laughs>
Tam karlı arkadaşlar.
Sema abinin boyu bayağı kısaldı.
Engeliydi. Ne?
Abi düşsün ama.
Üç yıl vermiş bak. Hı? Fabrikası üç yıl vermiş.
Buna ve değil.
Aynen.
Tofaş diğerine vermiş. Bu İtalyandır.
Yok değil ya. Lan bizim araba üç yılda mı?
Ne alakası var ya?
Nasıl derler adamlar da? Sınırsız.
Abi senin araba soğuk iklim arabası. Altının zifti izolasyonu ona göre yani sonuçta. Alttan çürüyen da yok. <laughs> Buyur ustam. <laughs> Tamam.
Aşağıya basalım bak. Ha, aferin.
Arkadaşlar merhaba. Aracımızın dış aksamı tamamen bitmiş durumda. Güzelce sildik. Safayla bitti.
Saat, saati göstereceğim size. Saatimiz gece bir.
Aynen. Güzelce sildik aracımızı. Sema abi yorulduğu için gitti.
Diğer arkadaşlar da gitti. Camlarımız çok güzel oldu. Arabanın rengine yakın. Yordu bizi ama gidi kerata.
Ye Yeşil cam taktık arabaya. Sonra anlattım mı bilmiyorum cam takılırken de yani.
Aynen. Yok, anlatma.
Arka camı orijinal taktık, o renksiz. O da niye?
Evet.
Yeşil camlar üretilen firma da Olimpia firması. Rezidanslı üretmiş. Tabii yüz yirmi dörtlerin orijinalinde rezidans olmadığı için hiçbir modelinde yok. Hani yetmiş altısında da yok yani.
Evet.
Bazı öyle diyenler oluyor çünkü.
Aynen. Rezistans olayı zaten kaç yıllık mevzu ki yani.
Hiçbir rezidans olmadı. Aynen. O yüzden orijinal camını taktık arkaya, çiziksiz.
Aynen. Aracımız bu şekilde, artık içini takmaya başlayacağız. Dış aksamı da sadece çıtalarımız, cam sıyırıcılarımız ve çıtalarımızı takacağız. Sonra içine başlayacağız. İç kısmı zaten karşıda görüyorsunuz. Şurada ve şurada bayağı bir malzeme takılacak.
Göstermiştik ya. Datça'da.
Ben bu arabaya aldı, aldığım yalıtım malzemelerine bakın. Boyalar, bilmem neler. Daha bunların yarısını çöpe attık. Yordu bizi ama değdi. Yani şu bakış.
Vuracağız kırbacı, vuracağız kırbacı, vuracağız kırbacı.
Aynen.
Bundan sonra.
Hayırlı geceler herkese. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün camlarımız takıldıktan sonra cam sıyırıcılarını takıyoruz. Bugün Sema abiyle baş başayız. Garnitürleri buradan ayırdık. Güzelce kromajlarını parlattık. Cam sıyırıcı nikelajlarını. Diğerleri de burada. Çayımız hazır bekliyor. Önce çayı hak etmemiz lazım. Bir tarafına taktık. Biraz zor geçiyor ama şöyle göstereyim ben size. Şu an elimizden biraz kirli ama.
İyi seviyoruz.
Abi aynen. <laughs>
Evet abi, iyi seviyoruz. Öyle.
Evet.
Ne bura?
Garnitürlerimiz. Demek onlar yüz yirmi dört değil ha. Hakikaten bunlar Şahin mi ya bu? Ne bu? Şahin.
Vallahi bilmiyorum.
İnşallah orada set vardır.
Hı?
Vardır set yani.
Nerede?
Orada vardır diyorum inşallah set.
İyi geceler arkadaşlar. Osman, Osman abimiz en hassas ön düzeni yapan kişi. yüz yirmi dörde fısıldayan adam.
Aynen.
Güzelce önü, ön düzenimizi ayarlıyor.
Orada da Caracı maçı var.
Orada Hain Hoca var.
Öğrenci kardeş babam isteğiyle.
Karşıda namı diğer Pala Semih abimiz.
Yatla çek.
Hayır, sen çay sen orada şakmalı balıkçı gibi oturuyorsun.
Aracımız
Bak çay gel.
Aracımıza kısa bir mola verdik toplanma aşamasını. Mola vermemizin sebebi bir yurt dışına gitmem gerekti işten dolayı. Yaklaşık bir on beş günlük bir ara verdik.
Yurt dışında
Aracın bir ön düzeni, ardından bir içi kaldı. İçi montajı.
Oğlum geçen turda anlattım ya, şuraya koy.
Bir de bugün araba nazlandı. Çalışmadı. Çalışmama sebebini bilmiyoruz. Zaten ufak tefek ayarlara tekrar motora gidecek yani. Motor ustasına Selçuk abi. Osman abi bugün ne yapıyoruz?
Bugün önümüze yapıyoruz.
Evet.
En güzel şekilde. Yakışan yapılacak.
Aynen abi, eline sağlık. Burada da Cihat kardeşimiz var.
Suriye'den ön düzen yapmaya geldi.
<laughs> Aynen. Cihat Suriyeli ama benden iyi Türkçe konuşuyor maşallah. Değil mi Cihat? Adı güzel Cihat. Osman abi rotüller orijinal değil değil mi?
Ya.
Ama yağlamalı takmışlar herhalde.
Olabilir.
Alt rotüller değişecek mi şimdi?
Yok ya, sökeyim de sağlam gibi rotiller.
Anladım. Tamam abi.
Sağlamsa değiştirmeye gerek yok.
Rotiller var. Ditaş getirdim. Ditaş rotil var elimde. Oranın açıklığını diyorsun değil mi?
Lastiğini buranın.
Oranın lastiğini ayarlayacağız. Bak gördü adam hemen. Oranın en son abi hani konuşmuştuk ya.
Tamam ya yeter oğlum, bir sürü şey.
Bakalım nasıl olacak. Diğer şeyler burada.
YouTube'dan canlı yayın yapmıyorsun değil mi?
Yo, canlı yayın değil.
Canlı yapsın.
He, canlı yayın.
Olur oğlum iyi.
O da oldu.
İtalyandır.
Ne defa?
Made in Italy.
Ya bir toplayalım sen. Şunu toplayalım.
Üstü taksak bir şey olur mu?
Evet. Sema abi takıyor bu tarafı. O tarafı Osman abi.
Buranın mili falan
<laughs> Mili falan diyor.
Hadi.
<laughs> Demek ki iyi geçmemiş. <laughs> Geleyim mi? Evet, bu tarafın operasyonu tamam. Osman abi gereken olayı yapmış bulunmakta.
Ali çekici getirsene vereceğim.
Çekil ver bana.
Çekici öbür tarafta. Şuradaki tabla burçlarını değiştirdik.
Daha pullardan getir iki tane küçük pullardan. Bu sallan pullardan.
Darbe takozlarını değiştirdik. Bunlar falan zor bulunuyor. Rotiller buradan yağlamalı. Alt rotilleri yağlamalı. Rotilleri güzel olduğu için Osman abi değiştirmeye gerek kalmadı. En son ayar vidalarını sıkacak. Rot ayarı yapıldıktan sonra gereken işlem tamamlanmış olacak.
Gerek değil. Sen pullardan
Arkadaşlar.
Ne?
Ben lastik makinesinin üstüne bak.
Lastik makinesi.
Aha burada da. Ama bir tane var. Bir de bir tane büyük var.
Sen bir getir bana bir tanesini.